Türkiye'de en çok çeltik üreten ikinci il olan Samsun'da çeltik hasadı devam ediyor. Üreticiler geçen yıl olduğu gibi bu yılda çeltiğin para etmesini ümit ediyor. Samsun'da yüz seksen sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz dekar alanda çeltik ekiliyor. TÜİK verilerine göre etkili alanlarda yılda ortalama yüz kırk iki bin dört yüz seksen ton çeltik üretilen Samsun, Türkiye'deki çeltik üretiminin yüzde on beşini karşılıyor. Türkiye'de en çok çeltik üreten ikinci il olan Samsun'un Bafra ilçesinde çeltik hasadına başlandı. Çiftçiler geçen yıl on beş liradan satarak para kazandığı çeltiği bu yıl ise en az yirmi beş liradan satarak yine karlı çıkmayı ümit ediyor.
Hala fiyatlar açıklanmadı. E, bundan e, müzdaribiz. Bu çeltik fiyatlarını şimdi açıklanması değil de ekildikten sonra açıklanmasını istiyoruz biz aslında. Ona göre e, mazotu, gübreyi, ilacı ona göre hazırlarız, ona göre alırız. Geçen sene çeltik fiyatları güzel gitti. E, on beş lira civarındaydı ama mazot da on yedi liraydı. Bu sene çeltik fiyatları daha açıklanmadı. Tarım Kredi Kooperatifi biz yirmi bir ile alım yapaca-, yapacağız dedi. E, alım yapıyor da ama e, vatandaşın borcunun beş katına kadar. Vatandaşın elli bin lira borcu varsa iki yüz elli bin liralık çeltik alıyor. Ama beş yüz bin liralık çeltiği varsa elinde iki yüz elli bin liralık çeltiği kalıyor. Bunu ne yapıyor? Tüccara vermek zorunda kalıyor. Tüccar da bu sefer onu bildiği için, Tarım Kredi Kooperatifinin de al, alım yapmadığını bildiği için fazlasını, e, fiyatları yirmi bir lira deyip değil de on dokuz liraya çekiyor. Randımana göre fiyat veriliyor. Ya geçen yıl on beş liraydı, bu yıl yirmi beş lira olması lazım en az. E, çünkü geçen yıl on yedi liradan mazot alıp e, çeltik ekimi yaptık. Bu yıl şu anda mazot otuz sekiz lira. Hesabını, ortada hesabını siz yapın. Bafra'da yüz otuz bir, yüz otuz bin dekar alanda çeltik ekili. Ortalama e, kilo olarak kilosu da sekiz yüz civarında. Bu sene çeltikler biraz daha e, tonaj veriyor. Geçen sene yedi yüz lira, yedi yüz kilolardaydı. Bu sene sekiz yüz ortalaması. Ya şu anda Tarım Kredi Kooperatifi çeltik alımını, e, herkesin çeltik alımını almazsa, e, tüccara düşersek, tüccarın, tüccarın eline düşersek fiyatları düşürdüğü için e, çeltik yapmaktan da vazgeçecektir. Geçen yıl çeltik para ettiği için e, kapya biberi yap, yapılmadı. Geçen sene kapya biberi de para etmemişti. E, vatandaş çeltiğe döndü kapya biberi yapanlar. E, bu sene de geri kapya biberine dönebilirler.